Ege top havuzunu mu dolduruyor?
Evet, Ege havuzu toplarla dolduruyormuş. Al bakalım. <laughs> Al anneciğim.
Ege top mu atıyorsun havuza?
Al anneciğim at. Al bakalım bunu da at. Evet.
E daha var topumuz Ege, onları da al. Bütün topları al.
Hoppa hoppa.
Onları istemiyor annesi. Küçük topları istiyor. Onlar o havuza girmez. Sen bilmiyorsun. Ege havuzunu toplarla dolduruyor şimdi. Kaydırağı da içine koyalım mı Ege? Kay, kaydırakla içine kay. Olur mu? Ege'nin daha çok topu var. Ege'ye top havuzu yapıyoruz. Birazdan kaydırağı içine koyacağız. Değil mi Ege? Kaydırakla kayacak. Ege top havuzu güzel oldu mu? Beğendin mi? Hadi kaydırağı içine koyalım Ege. Ege. Kaydırağı içine koyalım mı? Ege şimdi top havuzuyla oynuyor. Çok hoşuna gitti. Biz Ege'nin yüzme havuzunu top havuzu yaptık. Değil mi Ege? Nereye kaldırıyorsun onları? E, hepsini boşaltıyorsun ama sen şimdi. Ege devirdi top havuzunu. Ege devirdi.
Hayır, sen yemekleri yedin mi?
Ege devirdin mi? Ege düşeceksin. Sonra da alacaksın. Ege ne yapıyorsun? Ege sen top havuzunu bıraktın anneyle kekim. Kek mi yapıyorsun? He? Mama mı yapıyorsun anneyle? Top havuzun nerede? Ege. Pepe Niloya kalmış içeride. Hadi onlara top at. Top at bakalım Ege onlara. Oynasınlar onlar da. Hadi koy koy bütün topları oynasınlar. Doldur içine.
Aferin. Hadi topları at, onlar da oynasın. Ege topları iyice dağıttın. Allah, toplar nereye gitti Ege?